Bora, nasıl geçti?
Beni tebrik etmelisin.
Etmeliyim tabii.
Harika bir konuşma oldu.
Oo, açık açık konuşuyoruz da. Et ihtiyacı.
Bayıldılar.
Ben de bayılacağım birazdan.
Boracığım,
Evet.
sana harika bir teklifle geldim.
Bora Bey, ben şey diyecektim, bizim bu...
Adacığım, lütfen ama sen konuşmaya çalışıyorum. Sen bir çıkar mısın? Bora kalabalıktan hoşlanmıyor.
Evet Tuğçe. Nedir?
Şimdi ben de diyorum ki bizim şu entegrasyon müşterisi var ya, onun fotoğraf çekimlerini senin dağ evinde mi yapsak? Ne dersin?
Tamam. Söyleyelim Rüzgar'a. Gitsin çeksin halletsin, tamam? Hadi söyleyin, haber verin.
Ya öyle olur mu? Yani biz seninle bir gidelim, detaylara karar verelim, lokasyonları bir gezelim beraber. Rüzgar nasılsa çekim günü gider. Hem istersen mangal da yaparız.
Dağ bayır. Dağ bayırda ne işiniz var sizin? Kurdu var, kuzusu var, tilkisi var, çakalı var. Oo, şey yapmayın, siz gitmeyin. Olmaz öyle şey. Rüzgar gitsin. Asistanları alsın, Rüzgar gitsin. Bora Bey, siz haklısınız. Gitmeyin.
Ayrıca Boracığım, geçen sene başımıza gelen felaketi de hatırlatmak isterim. Fotoğraflar o kadar kötü olmuştu ki toparlayamamıştık. Ve keşke orada olsaydık demiştik. Gel bu sene aynı hataya düşmeyelim. Biz gidelim önden, karar verelim.
Tamam, haklısın. Gidelim. Ada, hazırlıklarını yap sen de gidelim. Hadi.
<laughs> Tamam, çok güzel olur. Oksijen alırız. Dağ bayır, temiz hava. Mis mis mis.
Beni iyi dinle. Dağ evine gidiyoruz. Max bir saat kalıyorsun ve bir şey uydurup yanımızdan ayrılıyorsun.
Tuğçe, bir yere mi gidiyorsun?
Bora'nın dağ evine gidiyoruz çekim provası için. Eve gidip hazırlanmam lazım. Ok mu? Sonra konuşuruz.
İstersen ben de geleyim.
Yok yok. Sen çekim günü gidersin zaten. Olur mu? Hadi bay.
Evet, devam edelim. Devam edelim. Evet. Evet. Hop. Hop. <laughs> İyi böyle kal. Güzel oldu.
Oo. Bu ev dağda değil miydi?
Tuğçe, senin dağdan sonra başka planın var galiba.
Bilmem. Olsun mu?
<laughs> Tuğçe Hanım, çok şıksınız. Maşallahınız var bugün yine.
Teşekkür ederim.
<laughs> O zaman ben alayım onu.
Olur. Yolculuk başlasın o zaman.
Başlasın.
Başlasın bakalım.
Bu nedir ya? Ne koymuş içine? <gasps> Buyurun Tuğçe Hanım.
Sen geç.
Yok, siz arkada rahat edersiniz. Buyurun.
Yok canım, ben önde rahat ediyorum.
Ha.
Hadi. Hadi arkadaşlar. Hadi.
Geçeyim ben.
Hadi adam.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.